Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz. Yani meydan okuma gibi bir şey yapacağım ama tam olarak o değil. Şimdi 99 yapmaya çalışacağım paramı. Eğer 99'da yanarsam kazanacağım yani. Şimdi çok dikkatli yapıyorum. 99'dan fazla veya az yapmamaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben state şeysini önceden yapmıştım. Tamam, kazandım. Buraya müzik koyabilirim. Kazanma müziği. Oo, bayağı para verdi ya. Ben biraz karakter almak istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu Dark kıyafeti, Jake'in Dark kıyafeti bedava. O yüzden bunu bedavaya aldım. Bu da bedavaydı bildiğiniz gibi. Bu da <laughs> bedava. Bunu meydan okumadan alacakmışız oyunun. Bunu da bu süreli işte 30 şey yapmaya çalışacağız. Bu neymiş? Buna da bir bakalım. Oo. Basıyorum, basıyorum, bastım. İyi. Bakalım. Bu neymiş? Bu ne? Bu ne ya? <laughs> Neyse, şimdi de <laughs> 199 yapmaya çalışacağım. İşte hep 9'la biten bir, yani 99'la biten bir şey yapmaya çalışacağım. 5 dakika içinde, çünkü ben 5 dakika çekmeyi seviyorum. Pek zaman almıyor. Yani indirmesi de kolay oluyor öyle. O yüzden 5 dakika çekiyorum. Bırakıyorum. Wee. Oo, görev tamamladım. Ne görevi ise artık o. Vıy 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 vıy. Ay, az kalsın yanıyordum. Yanarsam meydan okuma da bitecek. 99'dan yine başa döneceğiz. Ay çok zor. <laughs> Bir altınla kaybettim ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hadi bay bay.